Arkadaşlar merhabalar. Omzumdaki sakatlıktan ötürü sürüş videoları yerine evde geçirdiğim günlerde sizler için inceleme videosu çekmeye karar verdim. Şimdi dilerseniz aero mataraları inceleyelim. Bakalım hangisinin ne gibi özelliği var, artısı eksisi neler, birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, üç tane aero matara var önümde gördüğünüz gibi. Ee, ikisi Elite'e ait, Elite Crono C X bir ve Elite crono C X iki. Bu da Elite crono C X birin e, muadili olan ürün. E, bunları önce bir yatırayım isterseniz. Ses yapmasın, düşmesin. Hemen seri olarak e, C X bir modelinden başlayalım. Bu arada üçünün de kapasitesi beş yüz mililitre, beş yüz mililitre. Üçünün de içine konulabilecek sıcaklık miktarı, yani suyun koyduğumuz içeceğin sıcaklığı maksimum kırk derece olmalı. kırktan fazla olursa içinde sağlığa zararlı materyaller ortaya çıkıyor. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi önce C X birin tasarımına yakından bir bakalım isterseniz şöyle. Siz de bir görün. Şeklini, şemalini. Dikkat ettiyseniz bu yalnızca C X birde yok, C X ikide de var. Kapakta sorun var farkındaysanız. Bir açıklık var. Burayı kapattığınızda diğer taraf açılıyor. Burayı kapatınca diğer taraf açılıyor. Bu Elite'in çözemediği bir şey. ikide de var. Şimdi ona da bakacağız. E, fakat burada herhangi bir su sızması falan söz konusu değil. O konuda içiniz rahat olsun. Ama kapak pek güven vermiyor. Kapandı mı, kapanmadı mı, açık mı, kapalı mı e, biraz rahatsız edebiliyor bizi. Öte yandan e, bunun dezavantajı dışında e, diğerlerinden bir farkı yok. E, hemen diğerlerine geçelim. Bu da onun muadili, yani C X bir modeli muadili. Buna da bir yakından bakalım. Dikkat ettiyseniz bunda kapakta öyle bir sorun yok. Kapak gayet düzgün oturmuş. Bu arada kapak böyle döndürerek açıyoruz. Koyup bastırarak kapatıyoruz. Bunda da diğerinden fark sadece kapağının daha düzgün oturması, daha düzgün duruyor olması. Gelelim C X iki modeline. Elite'in e, yani bunun bir üst modeli oluyor. E, bunun da tasarımı yine aynı, ufak tefek farklılıklar var. Üstü düz, daha sade bir görünümü var. Bir de ağız kısmı kalın. Birazcık kalın, sadece kalınlık var. Yani bu çıkıp giren bir e, sistem değil burası.
Sadece kalın. Yani oynamıyor burası, hareket etmiyor. Böyle sabit duruyor. Kapağı da bunun, size de şöyle yakından göstereyim. Yani tam diğeri gibi, dikkat ederseniz hemen göstereyim. Diğeri gibi böyle jilet gibi durmuyor tabiri caizse. Biraz daha bir boşlukları falan var. Ama Chrono C X bir modelinde daha iyi en azından. Şimdi bunların tutucularına bakalım. Bu arada Elite Crono C X iki. Bunun tutucusu, tutucusunu almadım. Tutucular üç modelde de üçünde de birbiriyle uyumlu. Yani buna istediğinizi takabiliyorsunuz. Bu arada tutuculara gelirsek Elite Crono C X'in tutucusu materyali, plastiği muadilinden daha sert. Daha sert bir malzemeye sahip. Daha güven veriyor. Şöyle ki matara oturduğu zaman hiç çık-, çıkmayacakmış gibi duruyor. Yani böyle takıyorum. Oldukça sıkı duruyor matara. Gayet sağlam bir izlenim veriyor. Bu da yine sağlam. Bu da sorunlu, problemli değil. Fakat Elite'in tutucusuna oranla bir tık daha yumuşak diyebilirim plastiği. O sebepten matarada muadilini tercih edecek olsam da tutucuda Elite'in tutucusunu tercih ederim. Bunu yani Chrono C X iki modelinin tutucusunu almadım. Tutucular malum mataranın iki üç katı fiyatında. Elimde zaten yeterince matara var. Yeterince tutucu var. Buna gerek duymadım yani. Bunun ekstra tutucusunu almaya gerek duymadım. Hele ki karbon tutucu alayım deseniz ki bence tamamen gereksiz. Fiyatlar muazzam uçuyor, yükseliyor yani. O kadar para vermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Bunlar üçünü de denedim ben. Üçünü de kullandım. Yani sadece bir inceleme videosu değil, kullanıcı yorumu olarak da bunu düşünebilirsiniz. Üçünü de kullandım. Üçünü de tavsiye ederim. Görsellik dışında bence pek bir dikkat etmeniz gereken nokta yok diye düşünüyorum. Anlattıklarım dışında tabii. En çok rahatsız eden konu bunun kapağı. Yani C X bir alacaksanız kapak sorunu biraz canınızı sıkabilir. En azından görsel olarak. Bu arada açıkken böyle görünüyor. Kafanıza takılan soru işaretleri varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bugünleri evde geçiriyorum. Antrenmansız geçiriyorum. Yani trainer'da yapabildiğim kadar yapıyorum. Kolumu, kolumu fazla kullanamadığım için. Evde birkaç inceleme videosu daha çekeceğim sizlere. Yine çekilmemiş videolar olacak bunlar. Muhtemelen. Yorum kısmına sorularınızı yazmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.